Ayva kompostosu için malzemeleri sayalım. 2 orta boy veya birazcık daha büyük ayva, 1 su bardağı şeker, 5 su bardağı su ve ayvanın içinden çıkan çekirdekler. Ayva kompostosunu hazırlarken hepsini tencerede buluşturup ocağa koyup harlı ateşte kaynatacağız. Bir şey, küçük bir şey. Karanfiliniz varsa karanfil, 2-3 tane karanfil de koyarsanız daha lezzet verecektir. Şimdi ayvaları ve malzemeleri tencereye koyabiliriz. Ayvaları tencerenin içine alıyoruz. Şekerini koyalım. Ayvanın çekirdekleri renk vermesi açısından ve suyu ekliyoruz. Ayva kompostosu hazır. Şimdi ocağa alacağız. Harlı ateşte ayvalarımız yumuşayana kadar pişireceğiz. Ayva kompostomuz hazır. Kuru fasulye pilavla beraber harika olur. Afiyet olsun.